İnşallah sandım.
Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Kaplanı. Bugün sizlerle birlikte Buildikraft sekizinci bölüm çekiyoruz. Ve yanımda her zaman olduğu gibi oyun çitası var. Ne haber lan oyun çitası?
Senden ne haber?
Arkadaşlar tam videoya başlıyorduk. Bir tane creeper sağ olsun evi patlattı. Şimdi gidip şimdi gidip evi düzelteceğiz. Ee, kum önce bize sahil kumu lazım. Sende sahil kumu var mı oyun çitası?
Var.
Tamam, versene bana.
Kaç tane lazım?
Arkadaşlar ondan önce eşyalarımızı boşaltalım. Ee, çünkü yerimiz yok da. Koy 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 koy.
Biraz da böyle cam mama koyayım.
Arkadaşlar dün video çekemedik akşamleyin. Ee, bugün çekeceğiz ama. Ve de arkadaşlar e, dün söz vermiştim. Dedim ki Roblox çekeceğim. Çekemedim. Bugün çekeceğim ama arkadaşlar. Ve yanında da oyun çitası olacak. Tam bu kadar yeterli. Senin sandıklarına bakıyorum.
Ne için?
Ee, kum arıyorum. Kumum yok ki.
Var bende, vereceğim.
Neyse arkadaşlar kendimize bir taş kazma yapalım.
Bir şeyi ya arıyorum ya.
Heh. Tamam, bu yeterli bana.
Ya nerededir bunlar? Odun yerim nerede?
Üf. Üf ya üf. Niye patlattılar? Gelin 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 gelin. Bari size bakayım. Lütfen gelin. Lütfen lütfen. Hadi gelin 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 gel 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 yavrum gel. Gel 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 bebeğim. Gel bebeğim sen de gel. Şş, gelsene oğlum. Şş. Yürü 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 yürü. Gel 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 gel. Hop. Tamam gel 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 gel. Lan gelsenize, gelin gelin. Neyse arkadaşlar şimdi biz bir, bir stek falan kum kasalım. Siz de burayı bitmiş bir şekilde izleyin. Evet arkadaşlar bir stek kum kastım ve şu anda da gidip evimi düzelteceğim. Sonra da birazcık taş bulacağız. Ve de aa, ondan sonra da artık odun kırıp çiftliğimizi yapmaya çalışacağız artık.
Gel odunu kıralım.
Oyun çitası sen odun kırar mısın? Bak bu videoluk kır ya.
Al sana bir şeyim kopyalanmış, sana da vereyim.
Vermene gerek yok.
E gel. Ben neden kırıyorum yani? Sen de kır.
Ya sen kır, ben çünkü burayı düzelteceğim. Gideceğim ormandan da odun kıracağım. Olur mu oyun çitası?
Kırsın. Gel birlikte kıralım.
Ya oyun çitası ya, ne kadar insan sinirleniyorsun. Koyunlara dikkat et ha. Tamam arkadaşlar burayı da hızlı bir şekilde bitirdik. Lan bir tüm kumum bitti. Çok fazlaymış burası. Heh, Allah'tan üç tane kumumuz var arkadaşlar. Ha, bir, iki, üç tamam. Cam.
İnşallah yeter arkadaşlar. Tamam. Ay pardon pardon. Ya koyuyordum sen de tam o zaman geldin. Hadi yürü ormana gidelim. Bekle ben başka yerden geleceğim. Sen kapat kapıyı. Yürü ön taraftan geliyorum. Arkadaşlar bir önceki bölümü izleyenler bilir. Biz e, buraya güzel bir köprü yapmıştık.
Hadi, hadi hemen yatalım.
Ya gece olmadı ki daha. Ha olmuş. Neyse arkadaşlar oyun çitası da girecekti ama o gelemedi. O da girmeye çalışıyor. Ay ne oyun çitası arkadaşlar, ben de oyun aslanı oyun çitası diyorum. Kafam karışmış. Bu da on yatağıydı. Oyun çitası gelemedi. Neyse arkadaşlar. Hadi uyuyalım oyun şeyi, oyun çitası. Arkadaşlar yine oyun aslanı oyun çitası dedim. Oyun aslanı gelemedi ya. O da sonraki videolara gelmeye çalışacak. Bir dakika arkadaşlar. Ee, şimdi biz bir stek odun kıralım. Siz de burayı bitmiş. Evet arkadaşlar kırk üç tane odun bulduk. Şimdi onları eve gidip dönüştürülmüş oduna dönüştür.
Aa, sende kırk üç, bende de kırk dört.
<laughs> Arkadaşlar bizden bir odun fazla. Ama ben eşitliğin bozulmasını ben ona eşit olmuyor. Oyun çitası.
Hı?
Dikkat et.
Neden?
Arkadaşlar bunlarla kendimize odun, e, ne odun ya, bunlarla kendimize kurabiye yapabiliriz.
Şeydi, ben biraz yeşillik de topladım.
Tamam. Arkadaşlar burayı da kazdık. Ee, neydi ya hani orayı orasını creeper patlatmıştı ya, kum koyduk. Buradan kum kazıp oraya koyduk. Şimdi yemeğimizi de odaya gidip yiyelim. Şöyle yiyelim, tamam.
Ben de yiyeyim. Ama yanımda yemek yapmış ya.
Hı hı.
Ama
Oh tamam doyduk ya.
koyunlar da buraya doldurmuş ya.
Bırak dursunlar ya. Başka bir yere kaçmasınlar da. Ee, şimdi buradan odunumuzu dönüştürelim. Tamam şöyle dönüştürdük arkadaşlar. Dönüş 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 dönüş. Tamam arkadaşlar dönüştürdük. Şimdi gidip oraya basalım. Bakalım ne kadar olacak, ne kadar yetecek.
Ben of, bende ne kadar olmuş bak.
Arkadaşlar villamız da çok güzel değil mi? Yorumlara yazmayı unutmayın.
iki altmış dörtlük kırk sekiz tane bayağı.
Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle yapacağız. Ee, bize kum lazım. Kumlarla şey yapmalıyız. O ne ya, kare gibi bir şey vardı orada. Suyun içindeki şey mi be? Bir gidip bakalım arkadaşlar. Bence bakalım ya.
Keşke dürbün olsa ben de bakardım bu.
Keşke.
Hani nerede?
Bir şey yok gibi arkadaşlar.
Bak orada.
Orada o ne ya? Dibine gidiyoruz, gözükmüyor. Aha. Neyse arkadaşlar biz işimize bakalım. Ve de ben bir stek arkadaşlar odun kırayım. Siz de buraya bitmiş bir ne odun ya arkadaşlar. En iyisi ben sizi buraya, en iyisi ben burayı size göstereyim.
Ben ben
Evet arkadaşlar şimdi bir stek odunumuzu kırıyoruz. Ne odun ya arkadaşlar, ben de hep sahil kumlu odun diyorum.
beni bekle, ben ben, ben de geleceğim.
Tamam. Tam burayı da kranze ediyoruz arkadaşlar.
Ben de sana biraz şey toplayayım.
Sen de toplasana kum. Aha inek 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 inek. Getir. Bunu bizim inekle çiftleştiririz. Gel yavrum, gel babana gel. Gel gel gel.
Ben de buradan biraz bu ağaçtaki şeylerden toplayayım.
Tamam.
Bir altmış dörtlük falan olsun ya.
Kum kırar mısın sahil kumu? Sana da. <laughs> Neyse arkadaşlar ya. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.
Hmm. Tamamdır. Ben bir stek tane, bir stek dokuz tane kastım.
Ne kastı?
Şeylerden ama bu elimdekini görüyor musun?
Tamam.
Bana bak. Şundan.
Be, sana da mı? Ya oğlum gelsene ya. Arkadaşlar niye gelmiyor hiç anlamadım ya.
Süslemek için ağaç yapalım mı buralara?
Bekle yaparız. Onu da sonraki bölümde yapalım.
Tamam.
Çiftliğin kapısını aç. Lan gelsene. Lan gel gel. Ha tamam aferin ya. Sonunda.
Seni koyunun yanına koy. Ne koyun ya? Seni tavuğun yanına koyayım mı? Gel.
Yok artık. Bu ne ya? Kesme e, makasları kopyalanmış dört tane olmuş.
Gel yavrum gel. Gel şuraya gir. Gir lan.
Bu ne ya?
Oğlum girsene. Dur lan. Nereye gidiyor ya? Ha tamam, bu tohumumuz var. Gel.
Arkadaşlar fark ettiyseniz evet, ben bu bu sefer al, altın setime girmedim.
Gel. Heh. Arkadaşlar ha gözleri buradaymış. Gel. Gel. Arkadaşlar ben de diyorum bunların gözleri nerede ya? Oğlum gelsene. Arkadaşlar bunlar bununla beslenmiyormuş ya. Ben gideyim en iyisi yerden tohum kırayım. Heh. Gelmedi tohum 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 tohum. Bir çiftliğimizi toplamanın vakti geldi bence. Birazdan ekeriz arkadaşlar çiftliğimizi. Evet arkadaşlar tohumlarımızı da kranze dedik. Kırdık yani.
Aa, e tavuğu ne yaptın? Neden çıkarttın?
Tavuk kendisi kaçtı. İneği getiriyordum da. Çık çık çık, inek de kaçmasın.
Tam tavuk
Şş, gel yavrum gel. Gel. Oğlum gelsene.
git.
Çık çık. Ne diyorsun oğlum? Ha gel. Arkadaşlar oyun, oyun aslanı da geldi. Oğlum gelsene.
Gitme.
Oyun aslanı kaç saattir bunu bunu çiftliğe sokmaya çalışıyoruz ya.
Ha gelmezsen bak seni de döverim ha.
Saatlerce. İçeride bir koyun var.
Neyse arkadaşlar biz en iyisi bunu koyalım. Siz de burayı bitmiş bir şekilde izleyin.
Çıkar. Çıkmasın ha.
Aa.
Ay. Evet arkadaşlar tavuğumuzu içeri koyduk. Koyana kadar canımız çıktı resmen. Arkadaşlar şimdi aha dur dur diğeri gel diğeri gel oyun oyun aslanı. Arkadaşlar ne kadar yapalım ya, şöyle yeter mi?
Creeper var. Okçu var.
Bekle bekle, ben onu öldü şey yapmayacağım.
Tamam siz dikkat edin ha ona.
Patlatmadan öldüreceğim.
İnşallah bana gel.
Patlat. <laughs>
Aynen çok güzel patlatmadı ya.
Okçu.
Arkadaşlar ben hiç bu kadar ince işçilik görmedim ha.
Geriye gel.
Resmen adayın yarısını götürdü ha.
Suyun içinde onu keseceğim.
Lan bir git. Hı.
Aa diye vursana. Hani okun gelmiyor.
Bu da bizi
Hii, okun geldi.
kandırıyor. Arkadaşlar ben gidiyorum artık, yapacağım burayı ya.
Bu bölümlük daha anca arkadaşlar bu
La beni öldürüyorsun la.
Kaç kaç kaç.
kadarını yapabildik.
Ben öldürmesin.
Yemek var mı sizde? Zombi eti.
Yok valla.
<gasps> Öldüm, dur dur dur.
Öldü ya.
Bekle, eşyalarımı almaya geliyorum.
Ben hemen yukarıdan kendime açım. Çok iyi hemen.
Ben gidiyorum bu, bu adadan terk edeceğim.
Neden?
Odun kasmaya. Dur önce balta yapayım.
Nasıl yapsam arkadaşlar söyler misiniz? Böyle mi yapayım? En iyisi ben şunu biraz daha büyük.
Çit, çit bende var ha, açın. Oralara koymak için.
Tamam, ben de şurayı şöyle yapacağım.
Odun sakın harcama.
Hı, tamam.
Aa yine kopyalanmış ya, bu ne?
Ne ne? Ne kopyalan?
Zombi eti.
Bana ver bana. İki tane bana ver. Kaşarlı bir.
Veremem ya.
Arkadaşlar bu kadar yeter mi ya?
Yallah. Arkadaşlar ben kopya makinesi miyim? Neyim ya?
Arkadaşlar bence biz buna elmas bulduğumuzda verelim. Bu kopyalasın, biz de ona ücretini verelim ya.
<laughs>
Aynen kopya makinesi gibi.
Ben sana...
Her bizim bölümde bizim
Arkadaşlar bugün e, elmas arayacaktık. Elmas aramaya gidelim mi?
gidelim.
Evet.
Hadi yürüyün artık. Ben sıkıldım ve artık böyle demir setle geziyorum.
Bekle balta kazayım bir biraz şey yapayım.
Birkaç elmas bulalım. Arkadaşlar şimdi gidelim evden malzemelerimizi alalım.
Siz alın, ben de buradan kasayım biraz.
He tamam. Kendime bir taş kazma, bir tane de demir kazma yapacağım.
Haydi.
Lan kim koydu bunu ya buraya?
Neyi?
Ben kendime demir kazma alacağım.
İneğiniz burada.
Tam bırak sen.
Böylece durmuş.
Hadi ben demir kazmamla gidiyorum. Haydi Allah.
Beni bekle lan.
Bekle bekle. Biz şey biraz odun kasayım.
Tamam, ben de havuzda dinleniyorum.
Bir sürü kazma yapacağım.
<laughs> Manyak ya.
Oh. Oh.
Oh.
Hmm.
Kendimize arkadaşlar baya bir taş kazma yapalım. Çünkü demir kazmayla biz elması bulursak elması yapacağız.
Ben ben yanımda üç, dört, beş, altı, altı tane demir kazma götürüyorum.
Aa, domuz burada. Öldürüyorum.
Tamam öldür öldür.
Çünkü taşları da demir kazmayla
Neyse
Öldü.
kazacağım.
arkadaşlar bu kadar yeterli, gidelim
Evet.
Hadi geri.
artık.
Gelin bu adaya.
Yürüyün yürüyün, ilk başladığımız adaya gidiyorum ben.
Tamam. Ben buradayım.
Hadi oyun çıtası. Ha tamam. Kapıyı kapadın mı lan?
Kapadım.
Aferin. Kapatmış. Hı. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Çalışma masası.
Köprümüz de çok güzel değil mi arkadaşlar?
Ben biraz taş kasayım. Kendime kazma basacağım.
Tamam. Şuradan artık yağ, yağ, yağdıralım ya değil mi?
Gelin benim yanıma.
Geliyoruz.
Tek başıma mı?
Gelin gelin bence şu ormanın içinden kazalım artık. Gelin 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 gelin.
Bekle.
Gelin benle gelin benle gelin.
Ay yok ya.
Ben şuradan tepeden kazacağım artık.
Ben biraz taş kastım geliyorum.
Beni bekleyin.
Bu,
Kaplan
Kazıyorum.
burada karanlık yer var.
neredesin?
Meşale lazım. Meşale getirir misiniz?
Bende meşale yok.
Kaplan neredesin?
Meşalem yok ya. Bu ne?
Kaplan ben oraya kadar atlayamam.
Zaten bekle çıkıyorum. Ya meşalen var mı? Arkadaşlar en iyisi biz eve gidip meşalemizi alalım.
Yanımda meşale yok ya.
Sonra gelen madene geri inelim.
Neredesin?
Evet arkadaşlar geldik madenimize, şimdi kazıyoruz. Kazmamız kırıldı ya, bu ne? En iyisi bir meşale tamam.
Geliyorum oraya.
Gelme gelme gelme.
Neden?
Biz kıracağız burayı.
Yardıma. Kazma yaptım orada. elli tane. Oyun şeyi de gel.
Biz atlayamayız ki buraya.
Oyun
Atlarsınız.
Öl.
Atlasak bile ölürüz.
Dur dur dur, aklıma bir fikir.
Bir şey olmaz.
Dur sen bekle biraz.
Kaplan.
Hadi esselam.
Bu ne ya? Hep bunlar. <gasps> Oha maden.
Heh. Heh tamam gel gel. Gel toprak koyarak gel. Dur sen al.
Ya toprağım yok toprağım. Ey de yok yok yok.
Nasıl geldin ya?
Tamam gel oyun çitası, geri alırsın eşyanı.
Sakin sakin. Almadım almadım.
Aldı.
Almadım.
İndir.
Ben almadım ki.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Ben buraya büyük bir yer yapacağım senin gelmen için.
Oğlum ne bebek gibisiniz ya? Manyak mısınız?
Geleceğim seni de döveceğim.
Ben ne yaptım?
<laughs> Arkadaşlar.
Altın kılıncımı aldım.
<laughs> Arkadaşlar kan gövdeyi götürecek.
<laughs> Saklanın, saklan.
<laughs> Ya gel çabuk eşyalarını al ya.
Bir sürü çalışma masası yaptım.
Eşyamı aldın mı?
Ben mi?
Heh.
Yok. Almadım. Ben zaten burada bekliyorum, bir şey yap. Fırın yaptım.
Gel lan buraya.
İstediğinizde ben. <laughs> Ben değil.
Alta. Alta şey koy toprak.
Kesin tam koyacak sonra çekecek.
E e.
Arkadaşlar Bedran buradayız artık. Şimdi kıralım.
Ben şimdi nasıl atlayacağım?
Ya oğlum hadi ya. Sizi mi bekleyeceğim?
Dur dur dur, ne yapıyorsun? Bana niye vurdun?
E?
Lan vurmasanıza
Canım az.
E ben nasıl atlayacağım?
birbirinize.
Bekle bekle ben ben atlayayım.
Ya çabuk atlasana oyun çitası.
Bekle.
Allah Allah.
Bekle çık.
Atlama! Eşyalarım var. Hayır, hayır, hayır.
O zaman merdiven yapacağım. Sen çık. Merdiven yapayım. Kazmam var.
Arkadaşlar, arkadaşlar inşallah e, elmas buluruz bu bölümde.
Gel arkamdan gel.
Aferin sana. Aşağıya doğru kazalım.
Kömür buldum.
Ben buldum oğlum onu.
Tamam almadım.
İlk ben inmem lazım.
Demir demir demir.
Hani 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 hani.
Kırıyorum.
Benim benim benim.
Oo benim.
Sakın al.
Bölüşeceğiz.
Sana kıcık.
Kazarken buldum.
Neyse arkadaşlar şöyle birazcık yukarılara çıkalım değil mi?
Baya baya. Tamam.
Elmas! Elmas!
Hani?
Elmas!
Bekle bekle.
Arkadaşlar elmas bulduk.
Bekle demir ya.
Dur etrafını kazacağım dur.
Sende ne şey var?
Ah, arkadaşlar. Sonunda elmas.
E, e, neredesin? Ben gelemiyorum. Sıkışa kaldım.
Ah. Bekle getiriyorum seni. Bekle bekle bekle.
Öldüm ya.
Ya oğlum sen niye hep ölüyorsun ya?
Creeper patlamış.
Neyse geri gelirsin çabuk.
Ya.
Senin üstünü kapatayım.
Arkadaşlar elmas.
Kafan taş düşüyor.
Ben oynam.
Oyna ya, ne olmuş?
E, gelemiyorum.
Be, gel gel yol yap, yol yapıyorum sana.
İstiyorsan git kendine kova yap, onda su koy.
Nasıl kova yapayım?
Elmas.
Bana, bize de verecek mi?
Yok ya, herkes kendine.
Ya, ya, ya bir tane elmas kılıç var
Gel gel sana
<laughs> Ya video
bana istedim ona.
oyun çitası gel gel sana şey yap.
ya. Ya işte kendim zaten bulmuşum zor zor.
Yol yaptım.
E, gelemiyorum. E, zaten elmas e, kılıncı da var. Onu da benden aldın.
Ben demir kazma yaptım.
Neyse arkadaşlar tam bir.
İnşallah kırılır yerime.
Dur.
Aa bak.
iki, üç, dört ve beş tane elmasımız buradan oldu.
Ben de kazma yapacağım.
Arkadaşlar çil çil elmaslar. Neyse en iyisi biz yukarı çıkalım, sonraki bölümde de artık.
E benim eşyalarım.
Tamam gel sen eşyalarını al.
Bir saniye.
Gel eşyalarını al, biz de burayı kazalım.
Nasıl alayım? Bir şey mi yok? Atlasam ölürüm.
O bir şey olmaz. Ben sana kum koyayım mı?
E bak.
Koydum, gel gel ya ver ya. Neyse arkadaşlar ben şu çıkardım. Yallah. Öldük. Öldük.
Ben merdiven yapmışım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben en iyisi oyun çıtasını buradan çıkartayım. Siz de burayı durmuş bitmiş bir şekilde. Evet arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi beş elmas bulduk. Bir sonraki bölümde ise daha fazla elmas buluruz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın ve bay bay.
Ben de oynamayacağım.